Böyle formda ve gösterişli bir vücuda sahip olmak için spor salonundaki tüm aletlerde çalışmanız gerekebilir. Ama artık push up pump var. Tüm kasları aynı anda çalıştırmak için sizi mükemmel bir pozisyona alan fitness dünyasının büyük buluşu. Tüm vücut çalışması için push up pump ile beş dakika çalışmak yeterli olacaktır. Şu spor aletlerine bir bakın ve Push Up Pump'ın özel tasarımıyla sizin vücudunuzun gücünü nasıl da taşıdığını görün. Böylece size aynı vücut şekillendirme olanaklarını ve destek almadan zorlu şınavları çekebilmeyi sağlar. Artık zorlanmak yok. Push Up Pump her şeyi kolaylaştırıyor. Kendi başınıza uğraşmak yerine destek alabilirsiniz. Karın bölgeniz de dahil olmak üzere eforunuzla ilgili kasları çalıştırır ve sırtınız yüzde yüz korunur. Üç farklı el pozisyonu çalışmanızı çeşitlendirir. Yüzme gibi üst, sırt ve omuzları çalıştırır. Yüzme havuzuna gitmeden çok az bir çabayla şekle girdiğinizi bir düşünün.
Kollarımı, omuzlarımı, sırtımı, bacaklarımı, göğsümü ve hatta karnımı bile şekillendirebiliyorum. Bu evimde tüm spor aletlerine sahip olmak gibi.
Düzenli şınav çektiğimde çok çabuk yoruluyordum ama push up pump'la tam destek alıyorum. Arda arda setler yapabiliyorum ve bu gerçekten harika.
Ve bu alet birkaç saniye içinde yatağınızın altında saklanabilir. Artık siz de pump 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 push up pump'la günde beş dakikada forma girebilirsiniz.
Bir fitness uzmanı olarak vücudumun en iyi şekilde olmasını sağlamalıyım. Ve bir iş adamı olarak her zaman vücudumu az zamanda en iyi şekilde çalıştıracak aleti arıyorum. Şınav çekmenin bir fitness uzmanının en önemli egzersizi olduğunu öğrenmek sizi şaşırtabilir. Sadece üst tarafı şekillendirmekle kalmaz. Ayrıca hızlı, etkili bir tam vücut çalışmasıdır. Çünkü şınavlar vücuttaki tüm kasları çalıştırır. Ama en formda olan için bile şınav çekmek gerçekten de zorlayıcı olabilir. Ve destek olmaksızın sırtlarını incitebilir ve kolaylıkla pes edebilirler. İşte bu yüzden Push Up Pump beni çok heyecanlandırıyor. Bu alet vücuttaki tüm kasları çalıştırırken şınav çekmeyi kolaylaştıran büyük bir buluş. Bayanlar, Push Up Pump'la o bikiniler için o muhteşem karna ve ince kollara, beyler altılı karın kaslarına ve sert bir göğse ne dersiniz?
Asla düzenli şınav çekemiyordum. Çünkü benim için çok zordu. Böylece şınav hariç her şeyi yaptım. Push Up Pump'ın yardımıyla ilk defa artık şınav çekebiliyorum. Ve benim için şınavı çok kolaylaştırdı.
Artık şınav çekmek hiç sıkıntı değil. Onu oturma odasına koyup televizyonu açıyorum ve gerçekten de çok eğlenceli. Vücudumun farklı yerlerinde yorgunluk hissetmeden daha çok şınav çektiğimi fark ediyorum.
Push Up Pump tüm fitness seviyeleri için mükemmel. Üç renkli ayarlanabilir direnç kabloları eklenen yükle iki yüz yetmiş kilodan fazlasını taşır. Bu sizin kendi vücut ağırlığınızla kullandığınız tüm akıcı dirençten daha fazladır. Yeni başlayanlar kasları güçlendirmek için hafif dirençle kırmızı kabloyu kullanabilirler.
İleri seviyedeki sporcular ultra direnç için üç kabloyu birden kullanıp etkili ve hızlı sonuçlar alabilirler. Yani herkes için bir seçenek var. Ayrıca üç farklı el pozisyonu belirli bölgelerin çalışmasında etkili olur. Üst kavrama sırt ve omuzları çalıştırır. İç kavrama göğüs ve kol kaslarını. Dış kavrama ise bisepsleri, omuzları ve yine göğsü. Push up pump'ı kullanın ve aynı anda karın kaslarınızla birlikte tüm vücudunuzu çalıştırdığınızı göreceksiniz. Daha da önemlisi günde sadece beş dakika ayırarak inanılmaz sonuçlar almaya başlayabilirsiniz.
Push Up Pump bana şınavı tam olarak çekebilmem için gerekli desteği sağlıyor.
Push Up Pump'ın etkisini seviyorum. dört ya da beş egzersize gerek kalmadan tek bir egzersizde daha fazla kasımı çalıştırabiliyorum. Tam bana göre bir alet.
Herkes Push Up Pump'ın ne kadar etkili olduğunu keşfediyor ve vücutlarının hızla şekillendiğini görüyor. Push Up Pump'ın gücünü kendiniz deneyimlemelisiniz. Beyler, eminim altılı karın kaslarına, kaya kadar sert bir göğüse sahip olmak için Push Up Pump'ın en iyi seçim olduğuna siz de benimle hemfikirsinizdir. Push Up Pump, direnç seviyeleriyle sonuçlarınızı hızlandırabilir ve tüm rekorları kırar. Ve bayanlar, eminim ki şınav zor olduğu için uzak duruyorsunuz. Ama Push Up Pump'ın özel geri itme hareketi kollarınızı şekillendiren ve incelten şınavları kolaylaştırıyor. Ve harika ve seksi bir bikini vücuduna sahip olmak için günde beş dakika yeterli. O halde Push Up Pump'la acı ve ağrı olmadan en iyi ve etkili egzersize kavuşabilirsiniz. Hem çok eğlenceli olduğunu söylemiş miydim? Daha ne duruyorsunuz? Hemen başlayın.
Hayatım boyunca hep şınav çektim ama şimdi push up pump'la hem daha eğlenceli hem de daha az yorucu.
Push Up Pump'ta en çok hoşuma giden üç el pozisyonu olması. Böylece kol kaslarımı yakından çalıştırabiliyorum ve göğsüm için de farklı açılardan egzersiz yapabiliyorum. Tüm vücut çalışmasını yaptığımı hissedebiliyorum.
Push Up Pump'la ilgili en sevdiğim şeylerden biri istediğimde çok ağır koşullarda çalışabilmem. Bazen şınav çekerken kaslarım çok yorulup ağrıyabiliyor ve bu formum için iyi değil. Oysa Push Up Pump'la hala o kas gruplarını çalıştırıp destek alabiliyorum. Bence Push Up Pump inanılmaz.
Böyle formda ve gösterişli bir vücuda sahip olmak için spor salonundaki tüm aletlerde çalışmanız gerekebilir. Ama artık Push Up Pump var. Tüm kasları aynı anda çalıştırmak için sizi mükemmel bir pozisyona alan fitness dünyasının büyük buluşu. Tüm vücut çalışması için pump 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 push up pump'la beş dakika çalışmak yeterli olacaktır. İşte yapmanız gerekenler. Destek yastığına yatın, pamuklu kolları kavrayın ve özel geri itme hareketiyle size kollarınızı gerektiği gibi akıcı bir şekilde açmanızı sağlayacaktır. İşte işin sırrı burada. Hızlı sonuçlar almak için tüm vücut çalışması sağlayan şınav hareketlerini savaş vermeden yapabilirsiniz. Şu spor aletlerine bir bakın ve Push Up Pump'ın özel tasarımıyla sizin vücudunuzun gücünü nasıl da taşıdığını görün. Böylece size aynı vücut şekillendirme olanaklarını ve destek almadan zorlu şınavları çekebilmeyi sağlar. Artık zorlanmak yok. Push Up Pump her şeyi kolaylaştırıyor. Kendi başınıza uğraşmak yerine destek alabilirsiniz. Karın bölgenize dahil olmak üzere eforunuzla ilgili kasları çalıştırır ve sırtınız yüzde yüz korunur.
Üç farklı el pozisyonu çalışmanızı çeşitlendirir. Yüzme gibi üst sırt ve omuzları çalıştırır. Yüzme havuzuna gitmeden çok az bir çabayla şekle girdiğinizi bir düşünün. Ve çoklu spor aletleri gibi içerideki kavrama göğüs ve trisepsleri çalıştıracaktır. Dış kavrama ise biceps, omuz ve yine göğsü çalıştırır.
Vücudun diğer bölgelerini kullanırken farklı pozisyonlar almak müşterilerimin aleti daha kapsamlı bir şekilde kullanıp faydalanmasını sağlıyor.
Bir sporcu olarak push up pump'ı seviyorum. Çünkü düzenli şınavlar yapabilmemin yanı sıra çeşitli varyasyonlar gerçekleştirmemi de sağlıyor. Tüm özellikleriyle sıradan şınavdan fazlasını yapmamı sağlayan harika bir egzersiz aleti.
Push Up Pump'ı herkes kullanabilir. Direnç için sizin kendi vücut ağırlığınızı kullanır. Fazlasına mı ihtiyacınız var? Sadece üç ayarlanabilir renkli kabloyla ek iki yüz yetmiş kiloya da sahip olabilirsiniz. Yeni başlayanlar hafif direnç için kırmızı kabloyu kullanabilirler. Her seviyedeki sporcular ultra direnç ve etkili sonuçlar için üç kabloyu birden kullanabilirler ve birkaç saniye içinde yatağınızın altına kaldırabilirsiniz. Artık binlerce lira tutan dev spor aletleriyle zorlu şınavlar çekmenize gerek yok. Artık pump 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 push up pump'la günde sadece beş dakika çalışmak yeterli olacaktır. Bugün bu ürüne sadece yirmi dokuz lira doksan kuruşluk dokuz kolay taksitle sahip olabilirsiniz. Ama durun, bu yeni tanıtım süresince hemen ararsanız bir taksidini biz ödüyoruz. Evet, dokuz taksit yerine sekiz taksit. Ama biz bu teklifi daha da cazip hale getirmek istiyoruz. Bir taksidi daha sizin yerinize biz ödüyoruz. Ve size sadece ve sadece yirmi dokuz lira doksan kuruşluk yedi kolay taksit ödemek kalıyor. Evet, size maliyeti sadece yirmi dokuz lira doksan kuruşluk yedi kolay taksit. Ayrıca bizi hemen ararsanız Push Up Pump özel eğitim D V D'si size ücretsiz hediyemiz.
Push Up Pump son derece faydalı çünkü size kollarınızı yerden kaldırabilmeniz için ihtiyacınız olan vücut dengesini sağlıyor. Böylece vücudunuzu tamamen yerden kaldırıyorsunuz. Bu benim çok istediğim ve yapamadığım bir hareketti. Şimdi Push Up Pump'la yapabiliyorum.
Push Up Pump normalde şınav çekemeyen müşterilerime çok yardımcı olmuş bir alet. Özellikle kadın müşteriler için mükemmel bir egzersiz aleti.
Yakın zamanda yayınlanmış bir yazı, Push Up Pump'ı sağlık ve fitness'ın en son noktası olarak tanımladı. Daha doğru bir söz olamaz. Çünkü bu alet vücuttaki tüm kasları çalıştırıyor. Ama şınav çekmek en iyi sporcular için bile oldukça güç bir harekettir. İşte bu yüzden Push Up Pump'ı seviyorum. Hey, ben çelimsiz bir çocuktum. Vücudumu dergilerin kapaklarına taşıyabilmek için çok fazla şınav çekmek zorunda kaldım. Ve formu korumak da oldukça zor. Push Up Pump sayesinde daha fazla set yapıyor, şınav çekiyor ve daha iyi sonuçlar alıyorum. Direnci artırarak kendimi zorlamayı gerçekten seviyorum. Hatta kameralar karşısında en iyi görüntümü verebilmek için çekimler öncesinde bile şınav çekiyorum. Ve bayanlar, inanın Push Up Pump'la seksi, daha sert bir karın bölgesi, formda ve hoş kalçalarınız olacak.
Kadınlar şınav çekmekte zorlanıyor. Şınav çekebilmek için dizlerinin üzerinde durmaları ya da bizim yardım etmemiz gerekiyor.
Push Up Pump'ı kullandığımda yaşları yirmiden altmış beşe kadar olan tüm bayan müşterilerim tam bir şınav çekebildi. Ve hepsi de olumlu sonuçlar aldılar. Herkes şınav çekmekten keyif aldı.
Artık spor salonuna gitmeme gerek yok. Günde sadece beş dakika ayırarak vücudumdaki tüm kasları çalıştırabiliyorum. Bu evimde spor aletine sahip olmak gibi.
Push Up Pump kesinlikle son yıllarda ortaya çıkan en iyi fitness ekipmanı. En iyi fitness hareketlerinden biri olan şınavı rutininizin en önemli parçası olarak gerçekleştirmenizi sağlıyor. Hem de acı ya da ağrılar olmaksızın. Günde sadece beş dakika ayırmanız yeterli. Beyler, daha az çalışmayla her zaman istediğiniz o karın kaslarına sahip olun. Push Up Pump'la direnç ekleyin ve kollarınızda, göğsünüzde ve sırtınızda muhteşem kaslara kavuşun. Ve bayanlar, artık şınavlardan korkmayın. Ağırlığınızı konforlu destek koltuğuna bırakın ve Push Up Pump'ın özel itme hareketi size kollarınızı şekillendirmek için gerekli şınavları sağlasın. Böylece o kolsuz elbisede fazlasıyla seksi görünebilirsiniz. Artık asla tahmin etmeyeceğiniz bu egzersiz eğlenceli olabilir. Artık pump pump pump'la push up pump sırası sizde. Günde sadece beş dakikanızı ayırmanız yeterli. Hemen arayın.
Böyle formda ve gösterişli bir vücuda sahip olmak için spor salonundaki tüm aletlerde çalışmanız gerekebilir. Ama artık Push Up Pump var. Tüm kasları aynı anda çalıştırmak için sizi mükemmel bir pozisyona alan fitness dünyasının büyük buluşu. Tüm vücut çalışması için pump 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 push up pump'la beş dakika çalışmak yeterli olacaktır. İşte yapmanız gerekenler. Destek yastığına yatın, pamuklu kolları kavrayın ve özel geri itme hareketiyle size kollarınızı gerektiği gibi akıcı bir şekilde açmanızı sağlayacaktır. İşte işin sırrı burada. Hızlı sonuçlar almak için tüm vücut çalışması sağlayan şınav hareketlerini savaş vermeden yapabilirsiniz. Şu spor aletlerine bir bakın ve Push Up Pump'ın özel tasarımıyla sizin vücudunuzun gücünü nasıl da taşıdığını görün. Böylece size aynı vücut şekillendirme olanaklarını ve destek almadan zorlu şınavları çekebilmeyi sağlar. Artık zorlanmak yok. Push Up Pump her şeyi kolaylaştırıyor. Kendi başınıza uğraşmak yerine destek alabilirsiniz. Karın bölgenize dahil olmak üzere eforunuzla ilgili kasları çalıştırır ve sırtınız yüzde yüz korunur. Üç farklı el pozisyonu çalışmanızı çeşitlendirir. Yüzme gibi üst sırt ve omuzları çalıştırır. Yüzme havuzuna gitmeden çok az bir çabayla şekle girdiğinizi bir düşünün. Ve çoklu spor aletleri gibi içerideki kavrama göğüs ve trisepsleri çalıştıracaktır. Dış kavrama ise biceps, omuz ve yine göğsü çalıştırır.
Vücudun diğer bölgelerini kullanırken farklı pozisyonlar almak müşterilerimin aleti daha kapsamlı bir şekilde kullanıp faydalanmasını sağlıyor.
Push Up Pump'ın etkisini seviyorum. dört ya da beş egzersize gerek kalmadan tek bir egzersizle daha fazla kasımı çalıştırabiliyorum. Tam bana göre bir alet.
Her seviyedeki sporcular ultra direnç ve etkili sonuçlar için üç kabloyu birden kullanabilirler ve birkaç saniye içinde yatağınızın altına kaldırabilirsiniz. Artık binlerce lira tutan dev spor aletleriyle zorlu şınavlar çekmenize gerek yok. Artık pump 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 push up pump'la günde sadece beş dakika çalışmak yeterli olacaktır.
Bugün bu ürüne sadece yirmi dokuz lira doksan kuruşluk dokuz kolay taksitle sahip olabilirsiniz. Ama durun, bu yeni tanıtım süresince hemen ararsanız bir taksidini biz ödüyoruz. Evet, dokuz taksit yerine sekiz taksit. Ama biz bu teklifi daha da cazip hale getirmek istiyoruz. Bir taksidi daha sizin yerinize biz ödüyoruz. Ve size sadece ve sadece yirmi dokuz lira doksan kuruşluk yedi kolay taksit ödemek kalıyor. Ayrıca bizi hemen ararsanız Push Up Pump özel eğitim D V D'si size ücretsiz hediyemiz. Eğer üründen memnun kalmazsanız otuz gün içinde geri gönderin ve paranızın tamamını iade alın. Hemen şimdi arayın.
Bir sporcu olarak push up pump'ı seviyorum. Çünkü düzenli şınavlar yapabilmemin yanı sıra çeşitli varyasyonlar gerçekleştirmemi de sağlıyor. Tüm özellikleriyle sıradan şınavdan fazlasını yapmamı sağlayan harika bir egzersiz aleti.
Push Up Pump'la seksi, daha sert bir karın bölgesi, formda ve hoş kalçalarınız olacak.
Kadınlar şınav çekmekte zorlanıyor. Şınav çekebilmek için dizlerinin üzerinde durmaları ya da bizim yardım etmemiz gerekiyor. Push Up Pump'ı kullandığımda yaşları yirmiden altmış beşe kadar olan tüm bayan müşterilerim tam bir şınav çekebildi ve hepsi de olumlu sonuçlar aldılar. Herkes şınav çekmekten keyif aldı.
Artık spor salonuna gitmeme gerek yok. Günde sadece beş dakika ayırarak vücudumdaki tüm kasları çalıştırabiliyorum. Bu evimde spor aletine sahip olmak gibi.
Push Up Pump kesinlikle son yıllarda ortaya çıkan en iyi fitness ekipmanı. En iyi fitness hareketlerinden biri olan şınavı rutininizin en önemli parçası olarak gerçekleştirmenizi sağlıyor. Hem de acı ya da ağrılar olmaksızın. Günde sadece beş dakika ayırmanız yeterli. Beyler, daha az çalışmayla her zaman istediğiniz o karın kaslarına sahip olun. Push Up Pump'la direnç ekleyin ve kollarınızda, göğsünüzde ve sırtınızda muhteşem kaslara kavuşun. Ve bayanlar, artık şınavlardan korkmayın. Ağırlığınızı konforlu destek koltuğuna bırakın ve Push Up Pump'ın özel itme hareketi size kollarınızı şekillendirmek için gerekli şınavları sağlasın. Böylece o kolsuz elbisede fazlasıyla seksi görünebilirsiniz. Artık asla tahmin etmeyeceğiniz bu egzersiz eğlenceli olabilir. Artık pump pump pump'la push up pump sırası sizde.
Hemen ekrandaki numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Bugün bu ürüne sadece yirmi dokuz lira doksan kuruşluk dokuz kolay taksitle sahip olabilirsiniz. Ama durun, bu yeni tanıtım süresince hemen ararsanız bir taksidini biz ödüyoruz. Evet, dokuz taksit yerine sekiz taksit. Ama biz bu teklifi daha da cazip hale getirmek istiyoruz. Bir taksidi daha sizin yerinize biz ödüyoruz. Ve size sadece ve sadece yirmi dokuz lira doksan kuruşluk yedi kolay taksit ödemek kalıyor. Ayrıca bizi hemen ararsanız Push Up Pump özel eğitim D V D'si size ücretsiz hediyemiz. Eğer üründen memnun kalmazsanız otuz gün içinde geri gönderin ve paranızın tamamını iade alın. Hemen şimdi arayın. Hemen ekrandaki numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin.